Aselsan grafiğimizde şablon durumumuzda düzeltme bölgesindeki yarı yarıya stop bölgesi olarak kırk sekiz seksen beş bölgesini belirledik ve o bölgeden bir tepkisi hareketle endeksle beraber olan düzeltme durumunu oluşturup yukarı bir tepkisi hareket Cuma günü için başlamış oldu. Tabi buradan geri dönüşlerde kırk sekiz seksen beş bölgesini yarı yarıya stop noktası, kırk dört on beş bölgesini de kesin stop noktası olarak artık takip etmemiz gerekiyor. Çünkü daha alt bölgelere doğru olan bir süreçte karşılaşma ihtimali oluşabilir. Yukarı yükselişlerin devamı için direnç noktalarımız olarak takip edeceğimiz şablon bölgesinin üst noktasındaki direnç noktası altmış yirmi beş bölgesi gözüküyor. altmış yirmi beş bölgesinin üzerine geçişlerden sonra ikinci direnç noktası olarak altmış iki on beş ve şablon bölgesinin ikinci kanal bölgesindeki en üst nokta direnç noktası olarak takip edeceğimiz bölgede altmış altı on beş bölgesi gözüküyor. altmış altı on beş bölgesinin üzerine geçişler oluşup üzerinde kalıcı kapanışlar meydana gelirse burada yapmış olduğu zirve bölgesi ve yakın hedef bölgemiz olan yetmiş hedefini gerçekleştirip daha yukarıdaki hedeflere gitmek isteyen şablon durumunu oluşturabilir. Fakat burada altmış altı on beş üzerine çıkışlar olmadığı sürece ve bu bölgeyi de hacimli bir yükselişle geçemediği sürece tekrar geri dönüş ve güç kazanma hareketleri oluşturup düzeltme kanal bölgesi içerisindeki hareketlerin devamı da oluşabilir. Öncelikle tabii şu bölgedeki direnç noktamızda önemli bir direnç noktasını oluşturuyor. Bu bölge üzerine çıkışlar olmadığı sürece de geri dönüşlerde bu bölgeden de aşağıya düzeltme durumları ve güç kazanma hareketleri oluşturabilir. Öncelikle bu direnç bölgesinin üzerine geçişlerin sağlanması gerekiyor. Ereğli grafiğimizde oluşturduğumuz şablon durumumuzda otuz beş doksan bölgesini kesin stop noktası olarak belirlemiştik ve o bölgeye endeksteki düzeltme ile beraber bir geri çekilme oluşup oradan tepkisel hareketini başlatıp yarı yarıya stop noktamız olan otuz, otuz dokuz kırk beş bölgesine yakın bir kapanışla haftayı kapatmış ve bu tepkiyi devam ettirerek şablon bölgesinin üst bölgesindeki direnç noktası olan kırk bölgesini geçip üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse ikinci yükseliş kanal bölgesinin içerisine giriş yapacağından dolayı yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini oluşturabilir ve daha sonraki direnç noktası olarak takip edeceğimiz kırk iki bölgesi ve şablon bölgesinin üst noktasındaki direnç noktası da kırk üç on beş bölgesi gözüküyor. kırk üç on beş bölgesini geçip üzerinde kalıcı kapanışlar oluşturabilirse daha yukarıdaki yeni zirve bölgelerini meydana getirecektir. Fakat bu bölgeden geri çekilmelerde de şablon bölgesindeki üst nokta olan kırk bölgesinden geri çekilmeler tekrar oluşursa kesin stop noktamız olan otuz beş doksan bölgesini mutlaka önemseyelim. Altına geçişlerde daha derin düzeltme ihtimalleri oluşabilir. Bu bölgede stop yapıldıktan sonra da alt bölgelerden lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. Garanti Bankası grafiğimizde belirlediğimiz yirmi otuz beş bölgesi kesin stop noktasıydı. yirmi iki altmış beş bölgesi de yarı yarıya stop bölgesiydi ve gördüğünüz gibi endeksteki derin düzeltme ile beraber geri çekilme oluşturup kesin stop noktamızdan yirmi otuz beş bölgesine yaklaştıktan sonra Cuma günkü tepkisi hareketle beraber de kanal direncine kadar bir tepkisi hareket başlattığını görüyoruz. Tabi bu bölgeden sonra direnç noktası olarak takip edeceğimiz bölge yirmi dört on beş bölgesi gözüküyor. yirmi dört on beş bölgesini geçip üzerinde kalıcı kapanışlar oluşturabilirse şablon bölgemizin ikinci kanal bölgesine geçiş yapacağından dolayı daha sonraki direnç noktası olarak yirmi altı kırk beş bölgesi ve şablon bölgesinin üst noktasındaki en önemli direnç noktası da yirmi yedi yetmiş beş bölgesi gözüküyor. Bu bölgelere kadar yükselişleri devam ettirip üzerinde kalıcı kapanışlar oluşturursa şurada yapmış olduğu zirve bölgesi olan otuz bir seksen beş hedef bölgesine kadar da yükselişleri devam ettirme ihtimali oluşturacak bir şablon durumunu meydana getirebilecektir. Fakat burada yirmi yedi yetmiş beş üzerine çıkışlar olmadığı sürece tekrar geri çekilme ve düzeltme güç kazanma hareketleri oluşturursa o zaman mutlaka buradaki yarı yarıya stop noktamızdan yirmi iki altmış beş bölgesini ve daha alt bölgedeki yirmi otuz beş bölgesindeki kesin stop noktamızı da önemsememiz gereken bir şablon durumu oluşacağından dolayı yukarı yükselişlerdeki durumda hacimsel durum teşkil etmediği sürece geri çekilmelerdeki stop noktalarını mutlaka takip edelim.
Kardemir'de grafiğimizde şablon durumumuzda yarı yarıya stop noktamız olan on beş altmış bölgesinin altına geçiş yaptıktan sonra belirlediğimiz on dört kırk beş bölgesindeki kesin stop noktasına kadar bir derin düzeltme durumu oluşturdu ve oradan da Cuma günü endeksle beraber tepkiyi vermiş oldu. Tabii bu tepkiden sonra şablon bölgesinin üst noktasındaki direnç noktası olan on altı altmış beş bölgesi şu an için en yakın, en önemli direnç noktasını oluşturuyor. on altı altmış beş bölgesinin üzerine geçiş sağlayıp kalıcı kapanışları oluşturabilirse şablon bölgemizin ikinci bölgesine geçiş yapacağından dolayı yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini oluşturabilir. Ve oradan sonra takip edeceğimiz en önemli direnç noktası on yedi seksen beş gözüküyor ve oradan sonra da şablon bölgesinin en üst noktasındaki direnç noktası olan on sekiz seksen bölgesi yukarı yükselişleri devam ettirebilmesi için en önemli direnç noktasını oluşturacak. O bölgenin üzerinde kalıcı kapanışlar oluşturabilirse yukarı yükselişleri devam ettirecek veya oradan tekrar geri çekilme ve güç kazanma hareketleri oluşturursa tekrar geri çekilmelerde de mutlaka yarı yarıya stop noktamız on beş altmışı ve kesin stop noktamız olan on dört kırk beşi önemsememiz gereken bir şablon durumu oluşturabilir. Petkim grafiğimizde belirlediğimiz şablon durumunda on beş sekseni yarı yarıya stop bölgesi ve on dört elliyi de kesin stop noktası olarak belirlemiştik. Endeksteki derin düzeltme durumuyla beraber de gördüğünüz gibi on dört ellideki kesin stop noktamıza kadar bir geri çekilme, güç kazanma hareketi oluşturmuş. Oradan da hemen tepkisini vererek yarı yarıya stop noktamız olan on beş seksen üzerine geçiş sağlayarak haftayı kapattığını görüyoruz. Ve şu şablon bölgemizin içerisinde tepkisi hareketleri devam etme ihtimali oluşturacağından dolayı buradan sonraki en önemli direnç noktası olarak takip edeceğimiz bölge on altı doksan beş on yedi bölgesi. on yedi üzerine çıkışları devam ettirirse de şablon bölgesinin ikinci direnç noktası olarak on sekiz yirmi beş bölgesini takip edeceğiz. on sekiz yirmi beşin üzerindeki en önemli direnç noktası yukarı yükselişlerin devam etmesini sağlayabilecek on dokuz elli beş direnci ki o bölgenin üzerine çıkışlarda hacimsel yükseliş durumu gerektirir. Şayet bunu sağlayamazsa tekrar geri çekilme ve güç kazanma hareketleri oluşturabileceğinden dolayı bu bölgelerde yarı yarıya stop noktasını ve kesin stop noktasını önemseyecek durumumuz oluşursa mutlaka o bölgelere zincir stop emirlerimizi yazarak geri dönüşlerde stop yapmakta fayda var. Çünkü daha alt bölgelerde derin düzeltme durumları oluşturacağından dolayı mutlaka o durumda stop yaparak alt bölgelerden lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir.
Türk Hava Yolları grafiğimizde belirlediğimiz yarı yarıya stop noktası olarak yüz kırk üç yetmiş ve kesin stop noktası olarak yüz yirmi beş bölgelerini belirlemiştik. Şablon durumunun net bir şekilde hem destek hem direnç olarak nasıl çalıştığına bir örnek teşkil etmiş Türk Hava Yolları ve ikisi arasındaki iki gündeki harekette net bir şekilde oluşturan bir şablon durumu meydana gelmiş. Tabii şu an için o bölge direnç olarak çalışmış yüz kırk üç yetmiş. Üzerine geçişlerde şablon bölgesinin üst direnç noktası da çalışabileceğinden dolayı yani yüz elli iki yetmiş beş bölgesi, yüz elli iki yetmiş beş bölgesinin üzerine geçişler sağlayıp kalıcı kapanışlar oluşursa yukarı yükselişlerin devam ederek yüz yetmiş beş hedefine doğru gitme ihtimalini gerçekleştiren bir şablon durumu oluşturabilir. Fakat burada yüz elli iki yetmiş beş geçilmediği sürece tekrar geri çekilme ve güç kazanma durumları oluşturursa mutlaka tekrar aynı şekilde yarı yarıya stop noktası olarak yüz kırk üç yetmişi ve kesin stop noktası olarak da yüz yirmi beş bölgelerini takip etmemiz gereken bir şablon durumu oluşacaktır. O bölgelerin altına geçişler oluşursa da kanal desteğine ve yüz yirmi bölgesine kadar da düzeltme durumlarını oluşturan bir şablon durumu meydana gelebilir. Tekfen grafiğimizde şablon durumumuzda buradan oluşan düzeltme durumundan sonra otuz bir bölgesini yarı yarıya stop noktası, yirmi sekiz yirmi bölgesini de kesin stop noktası olarak belirledik. Bu bölgelerin altına düşüşlerde daha aşağıya derin düzeltme durumları oluşacağından dolayı yukarı yükselişlerden sonra geri dönüşlerde mutlaka stop olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Cuma günü vermiş olduğu tepkiden sonra birinci direnç noktası olarak takip edeceğimiz nokta otuz altı yetmiş beş ve şablon bölgesinin üst noktası olan otuz sekiz yetmiş beş şu an için en önemli direnç noktalarını oluşturuyor. Bu bölgelerin üzerine çıkışlar sağlayabilirse şablon bölgesinin ikinci bölgesine geçiş ihtimali ve daha yukarı tepkisi hareketleri sürdürme ihtimalini oluşturabilir gözüküyor. Tüpraş grafiğimizde şablon durumumuzda belirlediğimiz yarı yarıya stop bölgesi beş yüz on bölgesi, o bölgeye düzeltme durumunu gerçekleştirdi. Kesin stop noktası olarak dört yüz yetmiş bölgesini takip ediyoruz. Bu bölgelerin altına düşüşlerde daha aşağıya derin düzeltme ihtimalleri gerçekleşebilir. Yukarı tepkisi hareketi devam ettirip şablon bölgesinin üst noktasındaki altı yüz on beş direncini geçip üzerinde kalıcı kapanışlar oluşturursa altı yüz elli hedefimize doğru giden süreci gerçekleştirip daha üst bölgedeki hedeflere de gitmek isteyen bir şablon durumu gerçekleşirse yedi yüz hedefine doğru olan bir süreci oluşturabilir gözüküyor. yedi yüz üzerinde kalıcı kapanışları da gerçekleştirirse daha üst bölgelere doğru devam eden şablon durumu oluşturur. Fakat geri çekilme ve güç kazanma hareketlerinde bu bölgelerin altına geçişler daha derin ve tehlikeli düzeltmeler oluşturacağından dolayı dört yüz yetmiş bölgesindeki kesin stop noktasını mutlaka önemseyelim.